A Haber ekranlarından herkese mutlu günler. Eğitim dünyasıyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, öğrenciler için kritik bir sürecin içerisindeyiz. Hem öğrenciler hem de aileler için aslında kritik bir sürecin içerisindeyiz ve üniversite tercihleri aslında onların belki de bütün hayatlarını belirleyecekler, hayatlarına yön verecekler. Bu bölümümüzde Sabahattin Zaim Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Hakan Gençoğlu'yla birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Tabii biraz Mühendislik Fakültesini konuşacağız bu bölümümüzde ama ve tabii ki Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni konuşacağız ama ondan önce bir çerçeve çizelim isterseniz. Bu süreç kritik bir süreç diyoruz öğrenciler için ve en çok yaptıkları hata nedir? Doğru tercih nasıl yapılır sizce?
Öncelikle üniversiteyi bir meslek alanı olarak görülüyor. Öğrenciler böyle görüyorlar. Haklılar bu konuda. Dolayısıyla üniversiteden önce aslına bakarsanız meslekleri tanımaları lazım.
Evet.
Hayatı belki de tanımaları lazım geniş çerçeve içerisinde. Ve daha da önemlisi belki kendilerini tanımaları lazım. Yani üniversiteye gitmiş olmak için, herhangi bir bölüme gitmiş olmak için, diploma almak için üniversite okumamaları gerekiyor. Yapmak istedikleri mesleği tanımaları, kendilerini tanımaları, yeteneklerinin o mesleğe, o alana paralel olup olmadığını ölçmeleri, tartmaları lazım. Meslekleri iyi araştırmaları gerekiyor. Evet. Ve devamında da üniversiteleri iyi araştırmaları gerekiyor. Üniversiteleri gezmeleri gerekiyor. Kampüs eğitim ortamlarını görmeleri gerekiyor. Birçok bölümün çok fazla alt dalı var. Çok fazla çalışma konusu var. Bir bölümü tercih ederken bile belki o alt konuları da araştırmaları gerekiyor. Hatta bir sonraki çerçevede üniversitelerin web sayfalarında o bölümlerin tanıtımları detaylı olarak bulunur.
Evet.
Akademik kadroları bulunur. Akademisyenlerin çalışma konuları bulunur. Hatta dersler bulunur. Derslerin içerikleri bulunur. Biz yüz yüze görüştüğümüz öğrencilere de bu içerikleri detaylı olarak incelemeleri gerektiğini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ki tabii ki o derslerin içeriklerini anlamalarını bekleyemeyiz belki ama kafalarında fikir oluşturması, kafalarında canlanması açısından önemsiyoruz bu noktayı.
Hı hı.
Çünkü bize bunu soruyorlar.
Evet.
Yani ben aynı zamanda yazılım mühendisi bölüm başkanıyım.
Hı hı.
Yazılım mühendisliğinde ne anlatıyorsunuz? Bu sorunun cevabı çok hızlı bir şekilde internetten öğrenilebilir. Bütün üniversitelere mutlaka baksınlar.
Evet.
Hatta detaylı olarak incelesinler. İşte yapay zeka anlatılıyor, programlama anlatılıyor. Bizim işte front-end, back-end dediğimiz eğitimler veriliyor. Kendileri bunlara yakın mı? Belki kabaca sosyal medyadan bu konuların içeriğine bakabilirler. Tabii bunları, bu araştırmaları fikir sahibi olmak için yapmak durumundalar.
Evet.
Tabii karar vermelerini bekleyemeyiz tabii ki. Ama kendilerine yakın hissedeceklerdir. İşte yani ben bu meslek bu bana çok yakın geliyor. Bu konulara ilgimi çekti.
Hı hı.
Ben bu konuya ya da bu alana doğru yönelmeliyim sorusunun cevabını verdikleri bölüm onlar için doğru bölümdür.
Aslında yani günümüzde geleceğin mesleğiyle ilgili öngörüde bulunmak da oldukça zor. Yani 4-5 sene önce yazılım geleceğin mesleği deniliyordu ama bugün geldiğimiz noktada yapay zeka yazılım mesleğini yok edecek mi etmeyecek mi?
Evet.
Bunları da tartışıyoruz. Nasıl öngörüde bulunacaklar aslında mesleklerle ilgili ve şunu da aslında sormak istiyorum. Herkes hayallerindeki mesleği yapsın diyoruz. Evet, ama şartları da düşünmek gerekiyor. Şartları da görmezden gelmemek gerekiyor. O yüzden gerçeklikle hayaller arasında da bir denge de kurmak gerekiyor herhalde, değil mi?
Tabii ki yani kulaktan dolma ya da popülerliğine kapılarak bir alana gitmemek lazım.
Evet.
O alanın, o konunun, yazılımın, bilgisayarın, elektrik, elektronik, gıda alanının, gıda mühendisliğinin ya da sosyal konuların insan hayatında, dünyada ne kadar yer kapladığına birazcık bakmaları gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla dünyayı tanımaları gerekiyor ki aslında doğru tercihi yapabilsinler. Yani şu anda yazılım mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği özelinde konuşacak olursak eskiden çok popülerdi. Şimdi gene popüler. Eskiden işte ciddi kazançlar sağlayabiliyorlardı.
Evet.
Yine sağlayabilirler. Ama hızla büyüyen bu mühendislik alanlarında bir pasta var.
Hı hı.
Ama çok daha hızlı büyüyen o pastaya talipli var.
Evet.
Peki ne yapmak lazım? Üretmek lazım.
Ve o pastada sürekli şekilleniyor, değişiyor aslında.
Evet. Yani üretmek lazım. Yani bir alana girdiniz, bir elektrik elektronik mühendisi okumak istediniz örneğin.
Hı hı.
O bilgiyi bir ürüne dönüştürecek şekilde, bir projeye dönüştürecek şekilde hayata katma değer katacak bir ürün ortaya çıkaracak şekilde eğitimlerini planlarlarsa
Evet.
o popülerlik kaybolmaz. O güç, o kazanç, o standart kaybolmaz ve çok Düzenli, çok güzel işler yapabilirler. Ben özellikle yazılım mühendisliğinde görüştüğüm öğrencilere milyon dolarlık kişiler olabileceklerini söylüyorum sürekli.
Evet.
Ama bunun olabilmesi için fikir üretmeleri lazım. Ya da fikri ben ürettim, ben milyon dolarlık oldum, benim yanımda çalışan olabilirler. İkisi arasındaki ayrımı ortaya koymaları gerekiyor bence. Yani kısacası herhangi bir bölüme girdiklerinde bir daha ilk günden itibaren proje odaklı, ürün odaklı kendilerini yetiştirmeye çalışmalara en doğru cevap olur bence. Belki doğru tercih de belki bu aslında.
Yani aslında sadece bir işi yapmak değil de o işi yaparken ne ürettiğiniz, ortaya ne koyduğunuz esas olan bunu, evet.
Farklılık koymak önemli bu anlamda. Tıp da okusanız böyle.
Peki.
Bizim alanlarımızda da böyle hocam.
Peki farklılık dediniz. O zaman ben şunu sorayım size. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi olarak nasıl bir eğitim yaklaşımı benimsiyorsunuz? Diğer üniversitelerden ayıran unsurlar neler?
Şimdi bizim fakültemizde 8 tane bölüm var.
Evet.
Endüstri mühendisliği, elektrik elektronik, yazılım, bilgisayar, gıda mühendislikleri, moleküler biyoloji bölümü. Biz bu bölümleri olabildiğince birbirleriyle paralel çalışmaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizi ve hocalarımızı. Çünkü yazılım mühendisi oldunuz, yazılım ortaya çıkartacaksınız. Ama bu yazılım ortaya çıkartmaya çalıştığınız bu proje gıda temelinde, gıda sektörüne hizmet edecek bir proje olursa hem gıda sektörünü genişletmiş olursunuz, hem yazılım sektörünü genişletmiş olursunuz. Evet. Dolayısıyla disiplinler arası çalışma, proje tam bazlı, yani merkeze eğitimi, projeyi ve üretimi koyacak şekilde bir çalışma ve dersleri buna göre planlama yoluna gidiyoruz. Sürekli proje yapmaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Hocalarımızla aynı şekilde öğrencilerimizin proje yapmaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Bölümler arası proje yapmaya yönlendiriyoruz.
Evet.
Kısacası hep proje yapmaya yönlendirmeye çalışıyoruz. İşte az önce o söylediğimiz o pastayı genişletmekten, büyütmekten
Sadece teoriyi vermiyoruz, uygulatıyoruz diyorsunuz.
Yok, tabii tabii.
Uygulamaya o zaman ağırlıklı olarak uygulanmalı projelere, derslere, eğitim önem veriyorsunuz yani.
Evet, burada şunu ekleyeyim. Bizim üniversite camiasında BAP dediğimiz, bilimsel araştırma projeleri dediğimiz bir kavram var.
Evet. Hı hı.
Burada araştırmacılar proje yapmaya yönlendirmek için üniversiteler tarafından maddi olarak desteklenir. Fonlama tekniğidir bu aslında.
Evet.
Bizim üniversitemizde işte bu habitatı genişletmek için lisans öğrencilerine ayrı, lisansüstü öğrencilerine ayrı, akademisyenlere ayrı proje çağrıları açılıyor.
Hı hı. Evet.
Senede 2 defa yapılıyor bu. Yani lisans öğrencilerine diyoruz ki proje konusu ortaya koyun. Bu çağrıyı açan Teknoloji Transfer Ofisi'ne bir kendinize bir danışman bularak, projenizde size destek olacak bir hoca bularak başvurunuzu yapın ve işte 5 ay, 6 ay, 1 yıl bu proje üzerinde çalışın ve bu projeyi bir sonuca bağlayın. Bu artık akademik yayın mı olur, bir ürün mü olur, bir ürünleştirin, bir sonuca bağlayın ve bir proje habitatı içerisinde girin, proje yapmayı öğrenin, daha doğrusu tecrübe edin şeklinde bir yaklaşımımız var.
Evet.
Biz bunu derslerde yapıyorduk. Üniversitede de artık ders haricinde çalışma olarak da öğrencilerimizi teşvik ediyoruz. Bunun çok güzel örnekleri var. Şu anda da mesela benim danışmanlığımı yaptığımız bir grup, öğrenci grubumuz, 3 kişi bir araya geldiler.
Hı hı.
2 tane yaptılar. İşte bir BAP 100 dediğimiz projeye verdiler. Onu sonuca bağladılar. Onun devamını bahar dönemi için yaptılar. Şimdi mesela startup başvurularına başlayacaklar bunlar.
Evet.
Şirketleşme yoluna gidecekler. Doğrusunda bu olduğunu düşünüyoruz ve bunu önemsiyoruz. Yani konu sadece ders ve derste yapılan proje değil bizim için.
Evet. Değil. Peki kampüste bir teknopark da var aslında.
Evet.
Zaim Teknopark. Bununla ilgili bilgi verir misiniz? Öğrenciler nasıl faydalanıyor bu teknoparktan?
Şimdi Teknopark'ta tabii ki firmalar var, şirketler var.
Evet.
Teknoparklar firmalar için hazırlanmış özel bölgeler. Sanayi ve akademi işbirliğini teşvik etmek amacıyla kurulmuş bölgeler. Burada önemli firmalar var. Bu firmalara biz öğrencilerimizi olabildiğince staj yapmaları ya da akademisyen hocalarımızla proje yapmaları ve beraberinde öğrenci çalıştırmaları ile ilgili yönlendirme yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kapasite ölçüsü.
Teknopark buluşturuyor aslında sektörle öğrencileri.
Tabii amaç bu.
Evet.
Yani orada sadece ofis kuralım, Yazılım ya da ürün ortaya koyalım değil. Bunu herhangi bir yerde de yapabilirsiniz. Evet. Buradaki amaç teorik bilgi üreten ve bu teorik bilgi eğitimini alan öğrencilerle firmaları bir araya getirmek. Bunu imkanlar ölçüsünde yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Hatta hocalarımızın da orada şirketleri var Teknopark'ta.
Evet.
Hocalarımız da kendi öğrencilerimizi staj zamanlarında stajyer olarak alıyorlar, yetiştiriyorlar. Bu az önce bahsettiğim BAP çerçevesi içerisinde yine öğrencileri kendi şirketlerinde çalıştırabiliyorlar.
Hocalar hem eğitim veriyor hem de istihdam sağlıyorlar.
Tabii, aynen.
Evet.
Yine bu şekilde startuplara doğru dönüşen projeler var. İşte o Teknopark'ın içerisinde kuluçka dediğimiz bir alan var. Yani büyük ofis alanı değil, küçük bir çalışma masası şeklinde maliyetleri düşürmek adına sağlanan bir çalışma ortamıdır. Öğrencilerimizin kendi startuplarını kurup oraya, kuluçkaya yani Teknopark'a girdiği de oluyor. Bir takım vergi ve benzeri avantajları var Teknoparkların. Bu tarafa da hem hocaları hem öğrencileri hem de öğrenci ve firma buluşmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Sağ olun. Sayın seyirciler, Sabahattin Zaim Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Hakan Gençoğlu'yla birlikteydik. Görüşünceye dek hoşça kalın.